Göz altı morlukları günlük hayatımızda bizi çok etkileyen bir problem olarak karşımıza çıkmakta. En çok gözaltının koyu renkte olması, pigmentli olması, biz bunu gözaltı morluğu olarak nitelemekteyiz. Bunun dışında mavi mor renkte, mavi mor kırmızı karışık olarak da gözaltı morluğunun başka bir çeşidi de bulunmakta. Bu gözaltı morlukları bize günlük hayatımızda yorgun görüntü, uykusuz görüntü, negatif bir enerji, düşük bir enerji olarak kişiye kendini hissettirmekte ve kişiyi mutsuz etmekte ve özgüvenini düşürmektedir. Özellikle sosyal çevresinde ve ikili ilişkilerinde işte uykusuz mu kaldın, hasta mısın, ilaç mı kullanıyorsun gibi bu tarz sorulara muhatap kalmaktadırlar. En önemli sebebi bir, genetik. Tabii genetik ama bu koyu renkli olan e, kısımda melanin pigmenti dediğimiz o pigmentli yapının çok yoğun olması, bunun da zamanla gittikçe artması. Yüz rengiyle göz etrafı arasındaki bu sınır hattında bir e, farklı bir görüntü oluşması ve birbirinden ayrışması. Onun haricinde kan dolaşımındaki bozukluklar, kan akımındaki bozukluklar, bu damarsal problemler, göz etrafımızın boşaltıcı kanallarındaki problemler de bu gözaltı morluklarını artırabilmektedir. Bunun haricinde uykusuzluk, stres, çok fazla ekran bakma ve bunun dışında kullanılan bazı göz ilaçları, alerjiler. Alerjilerden sonra gözümüzü çok fazla ovuşturmamız, bunlar da gözaltı morluklarını artırabilmekte. Alerjiler dışında demir eksikliği anemisi gibi vücudumuzun böbrek problemleri, su tüketmeme, bu gibi durumlar da gözaltı morluklarının sebepleri olmakta. Ayrıca zaman içerisinde ultraviyole ve güneş ışınlarına çok fazla maruz kalmamız da gözaltı morluklarını artırmakta. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir sizin yapacaklarınız var. Sonra da bizim doktor olarak bazı eklemelerimiz olacak. Sizin yapacaklarınız uyku durumunu, sigarayı, alkolü mümkün olduğu kadar düzenlemek. İyi bir beslenme, işte mor renkli gıdalar, sebzeler, meyveler de yani antioksidan içerikli bir beslenme, sağlıklı beslenme de buna katkıda bulunmakta. Ayrıca sizin dışarıdan alacağınız C vitamini, E vitamini, anti-aging kremler de az da olsa katkı sağlamakta. Bütün bunlara ek olarak bizler neler yapıyoruz? Öncelikle deri yüzeyinden başlayarak narin meyve asitleriyle bu göz etrafında bir peeling uygulamalarımız mevcut. Bu peelingler dışarıdan içeriye doğru renkte bir açılma ve kalitede artışa neden olmaktadır.
Bunun dışında anti-aging birçok kokteyli özel olarak barındıran renk açıcı ürünler, kokteyller, ampuller halinde kliniğimizde bulunmakta ve biz bunu deri altına seanslar halinde uygulamaktayız. Ayrıca bu tedavide özellikle sizlerin ve bizlerin dikkat etmemizi gerektiren en önemli durum şu: sabırlı olacağız. Çünkü bu kolaylıkla değişen bir durum değil. Bir kırışıklığı tedavi edebilirsiniz ama bir rengi değiştirmek, bunu açmak o kadar kolay değil. Çok sabırlı olacağız. Sizin görevleriniz var, bizim görevlerimiz var ve bunları bir araya geldiğimizde büyük oranda kişiye özel değişmekle beraber çok güzel sonuçlar elde edebilmekteyiz.